Arkadaşlarım, bilindiği gibi ülkemizde mahalle idare kurumlarında çalışan kamu emekçileri sendikamız öncülüğünde 1993 yılından bu yana çalıştıkları kurumlarla iş yeri düzeyinde toplu sözleşme imzalamaktadır. Kurulduğu günden itibaren grevsiz toplu sözleşme, toplu sözleşmesiz sendika olmaz diyerek kamu emekçilerinin toplu sözleşme hakkı başta olmak üzere bütün sendikal hak ve özgürlüklerini tam olarak kullanabilmesi için mücadele eden sendikamız, çalışanların işverenleriyle toplu sözleşme imzalama hakkını sendika hakkının ayrılmaz bir parçası olarak kabul ettiği için üyelerinin ekonomik, sosyal ve özlük haklarını korumak ve geliştirmek amacıyla 1993 yılında Cumhuriyet tarihinde bir ilki başararak Gaziantep Belediyesi ile orada çalışan kamu emekçileri adına toplu sözleşme imzalamıştır. Sendikamızın taraf olduğu tüm toplu sözleşmeler, ilgili sözleşmenin hukuksal dayanakları bölümünde de belirtilmiş.